En sevdiğiniz börek ne?
En sevdiğim börek pırasalı Arnavut böreği.
Ha, of.
Güzel, onun yapımı da güzeldir. Değişik kesiyorum ben pırasaları. Uzun uzun beyaz kısmından sadece.
Hmm.
Sonra onları hayır hayır yeşil yok, sadece beyazları.
Ha, yeşili kesmiyorsunuz.
Yeşillerini de işte yemek yaparsınız zaten. Beyaz kısımlarını böyle bir parmak kalınlığında sonra jülyen kesiyorum incecik incecik, biraz işi zor ama onlar böyle biraz kavrulduktan sonra zeytinyağında.
Aa, tamam.
Aa, istiyorsanız yani vegan, vejetaryen değilseniz biraz kıyma koyabilirsiniz ama yani bir kilo pırasaysa o ancak şöyle bir lokmacık kıyma içine, hani biraz tat versin diye.
Hmm.
Sonra içine salça, biber salçası, karabiberi, işte tuzu falan, o güzelce böyle bir helmelenmiş bir iç oluyor. Ee, işte ya yufkayı açarsınız ya da artık çok güzel yufkacılarımız var. Ben Ulus'ta oturuyorum, Ortaköy'de meşhur bir yufkacım var. Yani ben onun kadar ince açamıyorum. O kadar güzel açılıyor yufkalar. İşte onun içine koyup tırırt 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 gül, gül böreği şeklinde. Sonra işte sosunu tekrar döküp fırına. Ee, ha şeyi unuttum. Onun tek özelliği, indirdiğiniz zaman içine yumurta kırıyorsunuz.
Nereden indirdiniz zaman?
Şey, içi indirdiniz ya, pırasalı içi, ocaktan indirdiniz.
Evet.
İçine bir yumurta kırıp karıştırıyorsunuz. O onu tutuyor ve ayrı bir lezzet veriyor.
Karıştırıyorsunuz.
Hani herkes pırasalı börek yapıyor belki ama bizim Arnavutların pırasalı böreğinde böyle bir püf noktası var.
Kitaplarda bunlar hep böyle detaylarıyla, hikayeleriyle ve tarifleriyle yer alıyor.
Tabii, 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 tabii. Evet.
Hiç iyiye gitmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapacağız ama şu anda hiç iyi değilim. Yani bunu söylemek isterim. Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Evet, dakikalardır börek konuşuyoruz. Yani ya, bugün de böyle geçecek. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Çok özür diliyorum sizlere aldıracağım yaklaşık iki üç kilo için. Böyle çünkü mesela ben bir börek yemeye oturdum yok kalkamam yani öyle.
Ama sizin de börekleriniz değil mi? Bulgar börekleri de ne, ne var?
Yani ben çok öyle hakim değilim ama benim elim iyidir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim anneannem de babaannem de çok iyi yemek yapardı.
Hı hı.
Kuzenim zaten çok iyi bir şef oldu. Ee, yengem çok iyi yemek yapar. Ee, dolayısıyla ben o el alma meselesine inanırım. Ee, iyi de yemek yaparım yani. Hani o, o börek kitabını hatmedeceğim.
Hı hı.
Ben anladım başıma gelecekleri. Ee, ve şeyi de severim, katmayı böyle. Gelen bir tarife bir şey daha katmak. Bir, bir yani hani bir yorum yani.
Hı hı. Evet. Yani siz şimdi hem böyle bir incelme, bir günde bir defa mı yemek yiyorum dediniz.
Seviyorum. Evet, evet, evet.
Nasıl beceriyorsanız bravo diyorum. Ama şey yapabilirsiniz, hani yufkayı az tutup içini bol e, otlu mesela, onları güzelce böyle hafif bir kavurup çok az bir yufkayla yapabilirsiniz.
Bol tutup.
Yani şey gibi de olabilir, saç böreği gibi de olabilir tavada çevirip.
Ha, bu gözleme gibi biraz değil mi?
Tabii hem gözleme gibi yapabilirsiniz.
Genelde öyle yapmayı seviyorum zaten, özellikle hafta sonları. Ben bir de şey, Fazla takığım öyle şeylere. Yemek arttı diyelim, güzel kıymalı bir yemek arttı.
Hıı. Hı hı.
Hafta sonu gözleme olur.
Hı hı.
Yani öyle hani bir daha ısıtıp koymayayım önlerine ama çok lezizdir, güzeldir. İkinci günüdür.
Tabii.
Vitamin değerini kaybetmemiştir. O hemen hafta sonuna tatlı bir gözleme olarak sofraya gelir.
Şahane.
Seviyorum böyle yorumlar katmayı. Peki siz bu kadar araştırmacılık şunu da getiriyor mu sizin hayatınıza?
Hı hı.
Biraz önce söylediğinizden yola çıkarak söylüyorum. Otları da Ege'den alayım. Yufkamı da işte sadece Ortaköy'den alayım. Peynirim de şuradan gelsin gibi bize biraz e, yerler söyler misiniz?
Tüyolar mı? Hımm. Ah, işte, yani benim mahallemdeki hemen aşağı iniyorum Ulus'tan, yufkacım orada.
Hı hı. Tamam.
Eee, herkesin bir mahalle yufkacısı mutlaka vardır.
Evet var.
Hem esnafa destek olmak adına diyorum.
Tabii.
Yani ben gidip de marketten almıyorum yufkamı eğer kendim açmayacaksam.
Benim de mesela aynen Beykoz'da var çok güzel bir yufkacı sevdiğim ama asıl yazın Küçükkuyu'da bizim de öyle bir yufkacı.
Evet. Ya.
Askılarda duruyor o yufkalar, butiğe girmişsin gibi yani beyaz elbiseler satan bir butikteymişçesine.
Evet.
Kadınlar arkada yufkayı açar ve dediğiniz gibi arkası görünür ama yufka yırtılmaz.
Aynen. Evet.
Küçükkuyu'nun yani yufkacısına bayılırım o anlamda.
Yani peynir derseniz, eee, hani Kars'tan da alıyorum.
Hı hı.
Kars gravyeriydi, işte Kars kaşarıydı ama, eee, İstanbul'dan, ımm, <tsk> beyaz peynir aldığım, yani isim söyleyemem ama ünlü bir marketim var Levent'te.
Hı hı. Hı hı.
Ondan, eee, Ezine beyaz peynirimi alıyorum ama sırf o değil tabii, yani işte Erzurum'dan çeçil peyniri de getiriyorum.
Beyaz peynir alıyorsunuz.
Civil peyniri, özür dilerim, civil peyniri de getirtiyorum.
Hı hı.
Çünkü su böreği yaparsanız, hani Erzurum usulü bir su böreği yaparsanız içinde mutlaka civil peyniri olmalı.
Tamam.
Hani o yöreye has civil ve maydanoz şeklinde.
Hı.
A, ne tüyo verebilirim? Yani, ımm, sadece şey hamur işi olarak mı diyorsunuz?
Biz hamurdan gittik zaten.
Gittik.
Biz bitiyoruz şu an.
<laughs>
Hamurdan başka hiçbir şey konuşamadık ki. Bir arada otlar geçti ama onu da börek yaptık yani. Yapacak hiçbir şey yok.
<chuckles> Onları da börek yaptık, evet.
Evet.
Eee, tabii en güzel mevsim aslında şey yapmamak lazım, baharı kaçırmamak lazım, otlar konusunda kaçırmamak lazım.
Evet ya. Kesinlikle katılıyorum size.
Hele Ege pazarlarına gittiğinizde kendinizi kaybediyorsunuz.
Evet.
Urla pazarında bir tane şey vardı, eskiden rahmetli oldu şimdi doktor, ot, ot doktoru diye geçer.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Bütün otları böyle karışık, eee, karıştırmış ve böreklik hazırlamış olur.
Biliyorum ben bunu.
Biliyor musunuz?
Evet. Ben başka bir yerden aldım bunu, karışık otlardan böreklik Ege otları.
Evet, belki hani Urla'nın, ya bütün o civarda olabilir.
Urla'dan aldım. Evet, evet.
Eee, o şeyde böreklik otlar çok güzel.
Ben onları kavurup da yemeyi de seviyorum üstüne yumurta kırıp.
Evet, evet.
Şimdi börekten kaçacağız ya, bak böreksiz bir tarif veriyorum size.
O <laughs> Klasik usul o zaten.
Karışık Ege otlarını böyle güzel sarımsakla, soğanla kavurup üstüne yumurta kırınca da müthiş oluyor.
Evet, bir de şey de güzeldir, çiriş otu.
Hmm.
Çiriş otu doğunun otu aslında. Onunla da çok güzel börek olur. Yabani pırasa çiriş.
Eee, o da böyle bahar mevsimi şeylerle, küfelerle şeyden gelir, doğudan gelir. Herhâlde veriyorlar, kargoya gönderiyorlar. Biz de pazardan bir güzel alıyoruz onları. O da çok lezzetli olur.
Müthişmiş. Peki kitabınızdaki bu tülbent böreği gibi en ilginç börek, yani hadi canım diyeceğimiz böyle ezber bozan hangisi var?
Hımm, biraz zor bir soru ezber bozan. Yani onunki kadar ezber bozan yok ama işte Mevlana böreği var. Böyle şeyli, eee, kuzu etli yapılan bir börek var.
O ne?
Eee, şeyi fazla, ımm, bulguru fazla, eee, yapılan başka bir börek var. Yani onun içine ince simit dediğimiz şeyde Gaziantep'te çok köftelik bulgur konularak yapılan bir şey var, börek var.
Hı hı. Evet. Aynen.
Onun içi de kıymalı. Fakat, eee, şeye göndermeden önce, tepsiye göndermeden önce aşağı yukarı şu kalınlıkta bir ya da daire, bu, ııı, daire ölçüsünde bir şeyi ortasından açıyorsunuz, fırına öyle veriyorsunuz. Çıkınca limon, eee, nar ekşisi, biraz süt ve, aaa, biraz da çok az da yağ karışımını o delikten içeri döküyorsunuz. O sıcaklıkla bütün böreğin içine yayılıyor o lezzet.
Aa!
O da değişik bir, eee, börek.
Bu nerenin?
İşte onu şimdi hatırlayamadım.
Ha, ama ta- çok normal yani dört yüze yakın diyoruz.
Aaa onu şimdi hatırlayamadım. Evet, o da enteresan bir börek. Ya, hikâyeler de var tabii. Mesela yumuk hamur diye bir şey var.
O ne?
Türkmenlerin bir şeyi. Ben ben de sulandım çok fena.
Sulanıyor. Hiç iyi değiliz bak söylüyorum.
<laughs> Karşılıklı.
Çıkışta börekçiye falan gidelim. Hiç iyi değiliz yani. Ben hemen yarın sabah dokuzda spora gidiyorum. Çünkü bu akşam eve gittiğimde ne yiyeceğim belli değil yani.
<laughs>
Hiç iyi değilim.
<chuckles> Yumuk hamur.
Yumuk ne?
Yok, bu çiğ bir hamur aslında.
Tamam.
Şöyle bir şey.
Çiğ de yeriz olur.
Çiğ <laughs> Onu da kızartmaya atarız, değil mi?
Artık o raddedeyim yani.
Şimdi atla geliyor gelin. Tabii eks eski bir Anadolu geleneği bu. Atla geliyor, iniyor. Eee, kayınvalide, eee, gelinin eline bir hamur, yumuk bir hamur veriyor. Şöyle top gibi bir şey. Bu kitapta da var zaten. Diyor ki evinin kapısına bunu at. Gelin bunu evin kapısına atıyor. Eğer o hamur evin kapısına yapışırsa o aile için çok makbul bir gelin olacak bu gelin diye düşünülüyor. Düşerse hiç makbul değil şeklinde.
Ama zaten o hamur gelinin elinde terleyecek, sulanacak, yapışacak.
Hayır, şey diyordu arkadaşlarım da bana, ya, e, öyle bir kaynana olur ki bunu bir sulu, sulu yapar ya da katı yapar, kapıya yapışmaz falan.
Hah. Şimdi diyecektim. Bunu diyecektim, kaynanalar ayaklanır diye tedirgin oldum.
<chuckles>
Ya bu kaynanasına bağlı diyecektim. Hamuru tuttuğu yerden belli olur ama her şartta nasıl bir hamur yaparsa yapsın gelin elinde tuttukça o zaten terden yapışacak.
Aynen. Ama iner inmez veriyor ve atıyor.
Ha hemen.
Şey, tabii canım beklemiyor. Yani veriyor, at diyor.
Orada kaynanaya güvenmek gerekiyor.
Evet, kayınvalideye güvenmek gerekiyor. Böyle enteresan şeyler de var tabii.
Çok ilginçmiş bu.
Halkımızın folklorik Ananeleri arasında.
Ya bu çok iyiymiş.
Evet.
Ama tabii bu yenmiyor. Bu öyle bir...
Tabii, tabii. Bu sadece, hani, o şeyi denemek için yapılan ya da ne bileyim, işte, Alevilerin bu Hızır kömbesinde genelde Hızır orucundan sonra yapılan bir şey bu. Eee, ş hatta bazı evlerde un, eee, o kömbenin yapılacağı un, eee, camın dışına konulmuş. Eğer sabah o unu aldıklarında üzerinde bir parmak işareti ya da herhangi bir işaret, un ellenmişse Hızır onu elledi, eee, ve, hani, bu ev için çok değerli bir şey ya, hemen, eee, bir hayvan kesilirmiş Hızır'ın şeyine, eee, işte, ona gönderme yaparak.
Hmm. Hızır geldi. Evet. Hmm.
Eee, o şeyin, eee, Hızır kömbesinin içine de mutlaka bir şey koyuyorlar. Eee, işte, bir kömür parçası, bir para, şu, bu falan. O kime çıkarsa o o senenin şanslı olacağına delalet eden bir, eee, işaret oluyor aynı zamanda.
Allah Allah. Ne güzel.
Evet ama bu Levantenlerin yılbaşı şeylerinde de vardır. Eee, kurabiyelerinde ya da, işte, eee, tartlarında da vardır. Onlar da koyarlar. Herhangi bir şey koyup, hani, şeyi sınıyorsunuz, şanslılık, şanssızlık gibi bir anane de var.
Peki sırada hangi kitap var? Bize diyet yemekleri değil mi? Bundan sonra böreği alıyoruz, dünya böreklerini şişiyoruz.
Emm
Ondan sonra da sağlıklı mutfağa geçip zayıflıyoruz.
Size asla yetişemeyeceğim ama.
<chuckles> Nasıl olacak yani?
<chuckles> Şimdi bizim eşimle, eşim de art direktör benim.
Hı hı.
Eşimle beraber, işte, eski reklamcılıktan kalan zamanlardan, eee, gece onda geliyoruz eve ve, işte, bir şeyler yapıyoruz ama tabii hep yaratıcı tarifler. Evde ne varsa o anda buzdolabı açılıyor, işte, baharatlar ortaya çıkıyor falan.
Oh.
Onlarla, eee, o malzemelerle yaptığımız, ııı, bir sürü yemek var. Aşağı yukarı üç yüz tarif birikmiş durumda.
Oo.
Benim oturup da yazmam gerekiyor. Fotoğrafları da var, her şeyi var. Ona da gece yarısı yemekleri dedik. Pek size göre değil.
Yok, hiç iyi olmadı bu. Biz e, pek görüşmeyelim çünkü bu iş iyiye gitmiyor.
<chuckles>
Gece yarısı yemek yenmez çünkü diye. <chuckles>
Ama bizim şeyimiz o, yani yapış zamanımız o. Siz onu lütfen kendinize uygun bir zamanda yapın.
Öğlen yiyin. Öğlen yemekleri diye.
<chuckles>
Yiyor musunuz hakikaten pişirip onu gece yarısı?
Yiyorduk, artık değil tabii, yani bir on senedir, sekiz senedir, yok yok hayır sekiz senedir falan değil ama bayağı bir fanım vardı benim, eee, sosyal medyada.
Hmm. Lütfen birazcık dürüst olalım birbirimize. <chuckles> Hmm.
Herkes bir gece bekliyordu. A, bu gece ne çıkacak acaba, hangi yemek yapılacak diye.
Aslında tabii gece yemek yiyen çok ciddi bir kesim var yani benim arkadaşlarımda da.
Tabii, tabii.
Günün sonunda yani telefonla bir şey sipariş etmek yerine sizin dediğiniz gibi evde böyle bir şey yapmak daha cazip aslında.
Evet.
Ama tabii o da illa bir şeydir. Muzurluk vardır o yemekte, gece yarısı olan yemekte.
Eee, yani var. Benim ben yemekleri çok hızlı yaparım. Yani şeyde dört yemek birden pişiririm yap girdiğim zaman mutfağa ama eşimin üç günde yaptığı tarifler var mesela.
Beklete beklete mi?
İşte, yani bir şey yapacaksa mesela, ımm, pestil, atıyorum balkabağı pestili, bir şeyli bir şeyli balkabağı pestili yapacak. O balkabağı girer, kurutulur, çıkar, bekletilir, bir daha fırına girer, bir daha çıkar, içine malzemeler konur, o malzemelerle bir daha girer, işte bir şeylere batırılır falan. Muazzam bir lezzet tabii ama benim öyle bir sabrım yok.
Siz nasıl bu kadar zayıf kalıyorsunuz?
Zayıf değilim, yani ben yok yok değilim, göstermiyorum.
Zayıfsınız. Vallahi zayıfsınız. Hiç öyle bir şey yok.
<chuckles>
Bu kadar yemekle ilgilenip yok gece yarısı yemeği, yok üç yüz çeşit börek.
Evet, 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 evet. Ya, bizim evde börek eksik olmaz ama tabii ki ev börekleri bunlar. İç malzemeleri belli, aldığımız yerler belli, işte yumurtamızın kalitesi belli, o belli, bu belli.
Bu biraz önemli değil mi?
Asla tabii tereyağı, yani böreğin olmazsa olmazı tereyağıdır ama o tereyağını aldığımız yerler de bellidir tabii ki. Çok önemli.
Evet, biraz malzeme de belirliyor hayatımızı diye düşünüyorum.
Malzeme tabii ki, tabii ki.
Peki börek niye üç yüz kırk tarif? Yani börek sanki böyle hep tek tip bir şeymiş gibi ya. Hani yufkayı koyarsın, değişik malzemelerden zaten üç yüz tane börek, beş yüz tane, altı yüz tane börek çıkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani nedir farkı?
Şimdi ben de kitabı, eee, yayınevine götürdüğümde o zamanki yayın direktörü öyle demişti. Hani börek nedir ki?
Börek, evet.
Yani on tane sayın dedim.
Tam olarak bu bilinçsizlikle ve cehaletle soruyorum zaten.
Evet, sizin. Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Gerçekten.
Dedim sayın on taneyi geçmez dedi. Sayın dedim. Talaş böreği, eee, işte su böreği, işte saydı bir şeyler.
Evet. Su böreği, paçangası bilmem nesi say dur.
Evet, yani o, o, o şeyde, o yıllarda hangisi popülerse onları saydı.
Tamam. Tamam.
E dedim ben size bir prezentasyon yapayım, börek prezentasyonu, bakalım. Ondan sonra hemen dedi yazıp getiriyorsun kitabı. Tabii öyle hemen yazıp getirmek değil, beş yıl sürdü bu araştırma ve yazma işi tabii.
Ne diyorsunuz?
Yani ben ilk önce, e, inançlar ve börekleri yazdım. Yani zaten hani göçlerle, mübadeleyle ya da bir takım farklı göçlerle bu coğrafyada yaşayan insanların börekleri var.
O ne demek?
Yaptıkları ananevi börekler var.
İnanç ve börek.
E tabii yani Alevilerin Hızır kömbesi var.
Aa.
İşte benim yağmur böreğim var. Ne bileyim Türkmenlerin başka bir böreği var değil mi? Hepsinin, Lazların başka bir böreği var. Yani buraya Ermenilerin başka bir böreği var. Göçmüş halkların kendilerine ait o somut olmayan kültürel miraslarını taşıdıkları börekler var.
Ve içerikleri tamamen farklı mı gerçekten?
Yapılışları, pişirişleri, içerikleri hepsi birbirinden farklı.
Aa, ne kadar.
Birinin pişirilişi farklı olabilir, birinin içeriği farklı olabilir falan. Ee, böyle durum.
Peki en börekçi kim?
Evde mi? Nerede soruyorsunuz?
Dünyada.
Ha, dünyada e, tabii ki Anadolu ve Balkanlar ve Türkiye Cumhuriyetler.
Hmm.
Ben mantıları da börek içine aldım. Şöyle bir tezim var benim.
Ha öyle mi? Dahil mi?
Merdane ya da oklava ile açılabilen bütün hamurlar bence börektir diyorum.
O zaman makarna da mı börek?
Merdane, merdane ve şeyle açacaksınız. Fırında ya da işte saçta ya da haşlanacak falan.
Eee
O zaman makarna da mı börek oldu?
Makarna güzel bir soru. Makarna börek olamaz. Çünkü bir şey yok ama onları yufka olması gerekiyor.
Ama çünkü merdaneyle açarsın lazanya olur ya.
Merdane ve of oklavayla açıyorsunuz ama yufka şeklinde olması gerekiyor. Yani siz makarnayı açtınız, böyle pişirmiyorsunuz.
Ha.
Ya kesiyorsunuz, işte tagliatellesi var, osu var, busu var.
Hani mantı da biraz tagliatelle gibi ya. O yüzden kafam karıştı.
Eee, mantı da tabii ki bizden yine şeye gitmiş durumda.
Değil mi? Evet.
Ben öyle aldım çünkü rahmetli, eee, Tuğrul Şavkay, eee, gastronominin en önemli şeylerinden biliyorsunuz, duayenlerinden. O diyor ki eğer işte biz bir mantı çeşidi olan yemek olarak yediğimiz Tatar böreğine, eee, börek diyorsak, eee, diğer börekleri de börek sınıfına almakta bir bir şey görmüyorum diyor.
Hı hı. Hı hı. Mantıyı da böreğe alabiliriz diyor.
Ben de onun yolundan gittim aslında.
Hı.
Mantıyı da aldım.
Peki böreğin bir pişirilme biçimi var mı? Genel böyle ortak bir e, tavır var mı yani bütün inanışlarda, ülkelerde, coğrafyalarda?
Hımm.
Sadece yufka mı ortak payda?
Hımm. Yufka, evet yufka. Yani içerikler değişiyor, pişirme şekilleri değişiyor. Yani ben mesela bu kitabı araştırırken, eee, tabii ki sa Anadolu önce, e şeyler, inançlar, börekler, sonra Anadolu'daki börekler, daha sonra dünyada kıtalardaki ve kıtaların içindeki ülkelerdeki börekler diye ayrım yapmıştım.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Eee, bir böreğe, Sivas'tan bir böreğe rastladım ve çok ilgimi çekti. Hâlâ da söylerim, o böreğiyle börekle tanışmam beni heyecanlandırmıştı. Şimdi yufkayı açıyorsunuz, kıymalı bir iç hazırlıyorsunuz bir taraftan.
Tamam.
İçine bir sosu var, o sosu sürüyorsunuz, ikinci katı koyuyorsunuz. Sonra şöyle bir katlayıp sosu yayıyorsunuz, iki ucunu da katlayıp rulo yapıyorsunuz. Yaptınız değil mi? Bu normal bir şey, her zaman yaptığımız şey.
Evet. Biraz gül böreğine gidiyoruz şimdi. Onu döndürsen gül böreği.
Aaa, evet, evet, yani dolasanız.
Değil mi? Acıcık. Tamam. Evet.
Tülbent ser seriyorsunuz, tülbentin üzerine oturtuyorsunuz bu ruloyu. Onunla beraber sıkıca tülbenti sarıyorsunuz. O oldu mu bir rulo?
Tülbentli ama.
Tülbentli şekilde, düz bir tülbent, temiz bir tülbent. İki ucundan sucuk bağlar gibi bağlıyorsunuz.
Evet.
Makarna haşlar gibi tuzlu suda tülbentle beraber haşlıyorsunuz.
Aa.
Evet, çok ilginç değil mi bu börek? Daha sonra onu çıkarıyorsunuz. Biraz ılınınca işte kenarlarını çözüp tülbentten şöyle yaptığınızda akıyor zaten. Sonra onu böyle verevine kesip üzerine güzel bir tereyağlı sos döküp servis ediyorsunuz.
Bu ne şimdi?
Bu şahane bir tülbent böreği. <chuckles>
Tülbent böreği nereye ait?
Sivas civarına ait.
Sivas.
Evet, evet.
Başını tekrar söyleyelim. Küçük şu an etkilendik, başını unuttuk diye düşünüyorum yutkunmaktan. Orayı bir söylemek istedim. Bu mesela özel günler için yapılan bir börek mi?
Eee, Yok, çok özel olduğunu sanmıyorum ama o yörenin enteresan, yani ilk defa ben de öğrencilerime ders verirken yaptırıyorum, onlar da çok şaşırıyorlar.
Of be.
Evet, ilginç. Yani biraz aslında mantımsı bir şey, değil mi?
Evet. Şimdi onu bak yani ısrarla diyorum ki makarna da börektir diye geliyoruz yavaş yavaş. Biraz evet mantıya da benzettim.
Biraz mantımsı çünkü isterseniz bunu hani kestikten sonra tereyağında da şöyle bir çevirip servise yanına istiyorsanız yoğurt da koyabilirsiniz falan.
Evet. Evet.
Çok çeşitlendirilebilecek bir börek ama pişirme tarzı işte tek fark orada. Hmm. Tülbente sarılarak, yani açılmaması için sucuk şeklinde gayet muntazam bir şekilde pişen bir börek.